Eric'in kariyerinin önceki bölümlerinde Afrika'dan Almanya'ya göçen bir ailenin çocuğu olarak dünyaya gelen Eric, altyapısından yetiştiği kulüple Almanya 3. Liginde başarı elde edince İtalya'da bazı kulüplerin dikkatini çeker ve orada da başarılara imza atınca genç yaşta Madrid'in yolunu tutar. İnişli çıkışlı bir kariyerin sonunda Arsenal'e transfer olur. Burada yaşadığı büyük bir sakatlık sonucu sadece birkaç maça çıkabilen Eric, kulübün onu kadroda düşürmemesinden dolayı kiralık listesine konunca Madrid bunun tek taliplisi olur. Son kez Real'in yolunu tutan Eric için şimdi karar anı. Ufak bir hatırlatma, videoyu beğenip hype ederseniz bu tarz bölümlerin devamının gelmesine yardımcı olursunuz. Ayrıca kanala katılarak da büyümemize destek verebilirsiniz. Almanya'dan kayda değer bir teklif alındı fakat İngiltere yönünde de güçlü talipler vardı. Barça'da güçlü bir sözleşme önermişti. Real'den sonra orada oynamak büyük bir tepki yaratabilirdi. Ondan dolayı İspanya defteri tamamen silinince geriye Real ve Barça klasmanında tek kulüp Bayern Münih kalıyordu. O yüzden yeni bir Almanya macerasının başlanması yönünde karar verildi. Yoğun bir ilgiyle karşılaşmıştık. İmzalayayım, ihtiyacın olursa satarsın. Vay! Sağlık kontrollerinden geçtikten sonra Bayern'in yeni 9 numarası olarak formamızda pozumuzu verdik. Mesela ten değişikliği ne alaka? Anında beyaz olabiliyoruz mu yani?
Ananın bu söylenir mi ulan?
Hazırlık maçı vardı. Biz de bir denemek için ilk 11'de oyuna almışlardı. Orkun Kökçü de İspanya'ya gitmişti. Vay be. Oha sakin amına koyayım. Bir de itiraz ediyor. Yani gol atamasak da 2-1 kazanmıştık. Yavaştan yavaştan takıma ısınıyorduk. Sor bakalım.
Maximin, Cristiano Ronaldo.
Belgesel dizisi için de teklif geldi. Yani yapalım madem. Sponsorlar da tabii arka arkaya geliyordu. Her takım değiştirince bir saat markası da zaten gelmezse olmaz.
Ben saat mi satıyorum?
Almanya Süper Kupası maçına çıkacaktık ve rakibimiz Leverkusen'di. Madrid'de Süper Kupa deneyimim yeterince vardı. Koleksiyonuma bir de Almanya Süper Kupası da eklemem güzel olabilirdi. Kadromuz bu şekildeydi ve biraz vasatmış. Güzel çıkardı ama maç 0-0'lık eşitlikle sonuçlanınca penaltılara kaldı. Penaltı konusunda her ne kadar kendime güvensem de takım o güveni vermiyordu. Evet, güzel. En azından bizden çıktı. Kale biraz vasat gibi ama umarım başarır. Avantajlıyız hadi.
Ve penaltılarla 5-4 kazanmamızın sonucu Süper Kupa bizimde. Şans yüzümüze burada da gülmüştü. Ve Bayern Münih kariyerimize kupa ile giriş yaptık. Takımlık çok bir şey olduğunu düşünmüyorum bence. Bu bizim eserimiz ama takım arkadaşının övyası normalde de mi bu kadar büyüktü hatırlamıyorum. Yeni transferimiz kulübe katılmıştı. Takımın en iyisi olarak bir parti düzenledik. Ligdeki ilk maçımız da Perşembe günü Frankfurt maçıydı. Zorlayıcı bir rakip. Ama size güveniyorum. Beni besleyin, golü atarım. Güzel gördün. Ama olur olur, devam. Penaltı. Ne? Faul bana yapıldı. Ben niye sarı kart gördüm ama?
Böyle o çocukluğu olamaz.
İlk lig maçımız 0-0 eşitlikle bitmişti. Bu kadroyla eğer yenememişsek teknik direktör hatasıdır ve geçmişte çalıştığım adamlardan tecrübeyle bunu rahatça söyleyebilirim. Ama sen ne alaka aga? Instagram'daki botlar gibi. Lig maçlarımız devam ediyordu. Geçen haftaki mağlubiyeti unutturmamız lazımdı. Gördüm arayı. Helal sana be, asiste yazar. Maçta yaptığımız bir gol bir asistlik performans ile 5-1 yenmiştik. Neyin tatavası bu? Kazandık, hala bir şeyler anlatıyorsun. Relax biraz amına.
Çok da yarra.
Real'den eski takım arkadaşlarımı bir partiye davet etme kararı aldım. Ama bilin bakalım kim gelmiyor. Maçlara da devam ediyorduk. Şampiyonlar Ligi'nde de yer almamız bizim için mücadelemizi ekstra zorlaştırsa da uzun aradan sonra belki Bayern Münih'e tekrardan bir Şampiyonlar Ligi kupası getirebilirdik. Çok azıcık ego olabilir.
Bir ego var mı sizce?
Hop hop yavaş. Bizden iyi mi kullanacak şimdi?
Hayda.
Çok zor ya.
Takımın gol yükünü önemli ölçüde biz üstleniyorduk. Penaltı güzel. Penaltıları en azından biz kullanıyoruz. Ah be, azıcık farkla kaçtı. Vur, aferin aferin. Bizim orospu mi peki?
Ananın bu söylenir mi ulan?
Etkileşimleriz. Şampiyonlar Ligi kurasında Real ile eşleşmemiz sonucu eski bir dostla tekrardan randevuya çıkacaktık. Bir git. Heh, at bana. Sevinme yok, sevinme yok.
Böyle
Bir gol atsak da maç 1-1 bitmişti. Lige devam ediyorduk. Oha. Elim kaydı, elim kaydı, kusura bakma.
Elim çarptı, kusura bak.
O nasıl bir kurtarış lan? Yeni bir transfer daha takıma katılmıştı ve ona hoş geldin partisi yapmamız bizim görevimizdi. Menajerimiz de Bayern Münih'in alttan alttan bir sezon daha bizimle olmak istediğine dair şeyler söylüyordu. Yani uygun bir teklife neden hayır diyelim. Ancelotti de ödül almış. Objektif diyemeyiz mesela.
Çok da ya.
Koş lan, hadi vur. Az tekrar vur. İşte bu. Aga bu kulübün organizatörü falan ben miyim? Roma ile Şampiyonlar Ligi son 16 maçına çıkacaktık. Avarajla beraber toplam 4-0 mağlup ettik. Yani bizim için normal bir skor bence. Bankadaki toplam servetimiz 70 milyonu aşmıştı.
Herkese birer milyon dağıtırdım. Ülke biraz şahlanırdı en
PSG ile çeyrek final maçına çıkacaktık. Avarajla 6-5'lik bir skorla üst tura yükselmeyi başardık. Ne diyorsun ya? Üst turda da Lazio'yu 6-4'lük bir skorla yenince finale çıkmıştık. Ben ne anlatıyorum, sen ne anlatıyorsun? Koyayım. Tutarlılık denince de akla Eric gelir. Son lig maçımızda da bir gollük katkımız ile 2-1 yenmiştik. Şampiyonlar Ligi finali için Chelsea ile karşılaşacaktık. Ama tüm çabamıza rağmen 120 dakika 0-0'lık eşitlikle sonlanınca maç penaltılara uzadı. Hay ananı. Penaltılarda yenilerek Şampiyonlar Ligi kupasını Chelsea'ye kaptırmıştık. Bu ne oğlum? <laughs>
Ananın bu söylenir mi ulan?
Lig bitmişti ve 2 puan farkla şampiyon olmuştuk. Sezonu bir kupa ile tamamlamıştık. En azından lig şampiyonluğu herkes için iç rahatlatıcıydı. 32 maçta 27 gol atarak gol krallığında zirveye oturmuştuk. Takım da genel itibariyle fena değildi. Sezon sonu çok fazla dişe dokunur bir teklif gelmemişti. Yine Barça bize yüksek bir sözleşme önermişti ama olmaz. Yapamam. Tekrardan Bayern Münih ile sözleşme uzatmanın en iyisi olacağına karar verdim. Zaten yaşlanmıştık ve bir daha bu tarz kulüplerde çok fazla oynayamazdım.
Aralar biraz şeyim ya, duygusalım biraz.
İyi transfer deriz. Bu sefer geçen sezon şampiyonluğumuzdan kaynaklı yine Süper Kupa maçına çıkacaktık. Ama rakibimiz Frankfurt'tu. Kadroda çok bir değişiklik yok ama idare eder. Hadi alalım şu kupayı beyler. Vur. Gol be. Gol. Attığımız bir gol ile Frankfurt'u 1-0 yenmiştik ve sezona kupa kaldırarak mükemmel bir başlangıca imza atmıştık. Soyunma odasındaki mutluluk göze çarpıyordu. Yaşlanıyoruz.
Yıkılmış bir şekilde bekliyor kulübede.
Sezon başlamıştı ve ilk maçımıza çıkacaktık.
İlk maçtan 1-0 mağlup olmuştuk. Beni eleştiriyor bir de.
Ananızı avradınızı bil.
Lige daha fazla asılmamız gerekiyordu ki daha kaliteli iş yapabilelim. Vur. Hay ananı. Gol be, aferin sana, aferin. Bu adam bizim yedeğimizdi bir ara. Bunları bize söylemeyenler şimdi kimlere söylüyor. Bakalım göreceğiz. Bu Şampiyonlar Ligi'ni artık almamız lazım. Tribünlere de az da olsa oynuyoruz. Penaltı. Hehe. Şampiyonlar Ligi lig aşamasında Galatasaray ile eşleşmiştik. Aa, bacak attı, bacak attı, gitti bacak. Sakatlanarak çıktığımız maçı 3-0 kazanmıştık. Ama neyse ki kalıcı bir sakatlığımız yoktu. Lige devam edebiliyorduk. Evde dinlenirken şok bir davet aldım. Evet, Ballon d'Or ödülü için resmi bir davet almıştık. Belki de hayatımız boyunca beklediğimiz ya da ihtimal vermediğimiz o an için nefesler tutulmuştu. Ve işte alkışlar eşliğinde sonuna kadar mücadele ettiğimiz bu kariyerimizin en büyük tacı olan bu ödülü de alabilmeyi başarmıştık. Bu bizim için tarihi bir andı. Kazanmıştık ama daha fazlası için mücadele etmeliydik. Olur öyle, olur öyle. Gerçekten inanılmaz bir haber. Ayrıca yorumlara bak. Daha kaç gün önce ödül aldık. Böyle çocuklarını Bu paylaşım da tüm orospulara gelsin. Bağış faaliyetlerimizi de biraz aksattığımız için amacımızı unutmuştuk. O yüzden bazı etkinliklerde tekrardan boy göstermemiz lazımdı. Tam sövecektim, gol geldi. Aga ne yapıyorsun?
With blood of some sort of pain, you caused a permanent stain, which has determined your fate.
El var, el var. Bize olsa çalar
It's near, the day of reckoning's here, the sound of deafening fear.
Offside mı?
Böyle orospu.
Ligde ortalama bir performans sergiliyorduk ama sonuçta kocaman takımı tek başıma taşıyamazdım. Helal lan sana. Gol oldu, penaltı veriyor koyayım. Evet, penaltıyı da çıkardı. Saçmalık derim.
No limit, I don't play no gimmicks. I'ma take it
Monaco'yu da 3-1 yenmiştik.
and you
Sakatlanacağız, yapma.
Çok da
anywhere or any place. Oh.
26 maç 20 gol. İstatistik kralı deriz. Çok mu havadan uçuyorsun be? Kulüp huzur evine dönmüş. Kaç kişi emekli oldu sayamadım. Milan ile çeyrek final maçına çıkmıştık ve avarajla 3-1 kazanmıştık. İşler yolunda gidiyordu. Ligde de şampiyonluğa oynadığımız belliydi. Aa, faul yok mu lan? Sakatlandık. Freiburg maçında sakatlanmıştık. Dizimizde burkulma sonucu sahalardan 4 hafta uzak kalacaktık ve sezonu kapatmıştık. Nazara geldik. Şampiyonlar Ligi finalinde Aston Villa ile karşılaşan takımımız penaltılarda 4-3 yenilmesi sonucu finali kaybetmişti. Neyse ki ligde birinci olmuştuk. Yine sezonu bir kupa ile tamamlamıştık. 30 maçta 22 gollük bir performans sergilemiştik. 30 yaşına da yaklaşmıştık. Bayern'de devam etmek her ne kadar rahat olsa da İngiltere'den cazip teklifler gelmişti. Ayrıca Arsenal ile kapanmamış hesabımız vardı. Bizi o kadar kolay elden çıkarmanın pişmanlığını yaşatmamız lazımdı. O yüzden Chelsea ile yeniden bir İngiltere macerasının vakti gelmişti. 9 numaralı mavi formamız ile Premier Lig'in yeni starı olarak Chelsea tesisine girmiştik. Şimdiden büyük bir heyecan vardı. Biraz da marjinallik. Tabi bunlar da kaçınılmaz. Her kulüp değiştirince otobiyografi mi yayınlıyoruz? Futbolcu muyuz, yazar mıyız koyayım? Hadi bunlar yine anlaşılır şeyler. Kadro fena sayılmazdı. Ama bu nasıl dengesizlik? 69'luk adam nasıl kadroya girmiş?
Çıkaramadım.
İlk lig maçımıza çıkacaktık. Bu heyecanı kanıtlamamız gerekiyordu. Oha! Aa, bu çocuğu. Vay, burada bize frikikleri veriyorlar. Unutturduğunuz o çocukları. Sür topu. Gol be! Chelsea'deki ilk golümüzü atmıştık ve bir gol attığımız maçı 2-0'lık bir skorla kazanmayı başardık. Soyunma odasında gözle görülür olumlu bir hava vardı ama lige sıkı bir şekilde devam etmemiz gerekiyordu. Tabii Şampiyonlar Ligi'nde de yer alıyorduk. Bayern'deyken finalde Chelsea'ye kaybetmiştik. İlk Şampiyonlar Ligi maçımız Celtic ileydi ve 4-1 kazanmıştık. Yetersiz diyenler şimdi arkamızdan ağlar olmuş.
Çok da
Morata nasıl bir isim? Morata'nın çakması gibi. Aston Villa ile lig maçımıza çıkmıştık. Oha! 2 gollük katkımız ile 3-1'lik bir galibiyet aldık. Bak bana topu yolla, gerisi bende. Kahramanlık yapma. Cadılar Bayramı partisi düzenlemiştik. Ama bu adamın partileri gibi değil. Relax. Osimhen Everton'a gitmiş, vay be. Girdi sandım ananı. Penaltı. Olur olur. Hep atacak değiliz.
Tamam, relax ol. Güzel. Şampiyonlar Ligi lig aşamasında Feyenoord ile karşılaşmıştık. Kullandığımız frikiğin direkten dönmesi sonucu 10 numaramızın uçan kafa golüyle maçı kazanmıştık. 18 maç 14 gol. Haberlerde baş köşede rekor kırabileceğimize dair manşetler atılmaya başlanmıştı. Trabzonspor ile Şampiyonlar Ligi'nde karşılaştık. Ve katkıda bulunamadığımız maçta 2-1'lik skorla mağlup etmeyi başarmıştık. Aa, omuzum, gol attık ama sakatlandık. Ananı ya. Ben böyle işin. Neyse ki 5 günlük kısa bir sakatlıktı. Piyasa değerimiz yavaştan düşmeye başlıyordu. Tabi bunda yaşımızın da etkisi vardı. Sakatlık dönüşü tekrardan Lyon maçı ile sahadaydık. Ve bir gol katkımız ile 3-2 mağlup etmiştik. Yine huzur evine geldik. Yani bankadaki paramız 97 milyona ulaşmıştı. Şu an kulüp alacak düzeyde bir paramız vardı. Kenan Yıldız da West Ham'a gitmiş. Şampiyonlar Ligi yarı finalinde Barcelona ile karşılaşmıştık. Zor maç olacaktı. İlk maç 3-3 bitti. Turu geçen rövanş maçında belli olacaktı. Galatasaray'ın yetkililerinin bizi gözlemlediğine dair duyumlar almaya başlamıştık.
Ya bu adamın ne işi var abi Türkiye Ligi'nde?
Çok zor bir karar. Doğum günümüz de gelmişti. An itibariyle 30 yaşına basmıştık. Rövanşta Barcelona'ya 1-0 yenilmemiz sonucu Şampiyonlar Ligi'ne veda ettik. Agresif bir paylaşım kabul ediyorum. Neyse ki ligde işler iyiydi. Ve sezon bitmişti. Ligi 73 puanla birinci bitirmiştik. Beşiktaş da Konferans Ligi'nde finale kalmış. Ligde 37 maçta 26 gollük performans göstererek 2 gol farkla gol krallığında zirveye oturmuştuk. Evet, koleksiyonumuza İngiltere'den de bir kupa eklemiştik. En zor denilen ligde Chelsea ile şampiyon olmuştuk. Çeşitli teklifler gelmeye başladı ve Türkiye'den de Galatasaray bunların arasındaydı. Ama Chelsea'de kalmam için baskı yapıyordu.